Merhabalar, ben Mehmet. Bu videomuzda SambaPOS Mobil Client'ın Pavo üzerinde nasıl çalıştığının örneklerini göstereceğim size. Buna başlamadan önce Pavo'dan bir kısaca bahsedeyim. Bildiğiniz gibi Pavo, Vergi Usul Kanunu beş yüz yedi uyarınca geliştirilen ve fişler için e-adisyon veya e-faturalar düzenleyerek ödeme almamızı sağlayan sistemler ve cihazlar üretiyor. Ben bugün örneğimizi N seksen altı cihaz üzerinde yapacağım ama SambaPOS'un entegrasyonları Pavo'nun tüm cihazlarında aynı şekilde çalışabiliyor. Kiosklar için de kullanılabiliyorsunuz bildiğiniz gibi. Ee, Pavo üç farklı entegrasyon sunuyor bize. Birincisinin adı REST. REST bizim e, Ö K C'den ve yazar kasalardan e, tanı, tanıdığımız G M P üç gibi, kablolu bağlantı gibi, e, fast food gibi işletmelerin anında fiş göndermesi ve o fişi önden çıkartmasıyla çalışan bir yapısı var. Cloud entegrasyon adını verdikleri yapı yine bizim Ö K C'lerden, yazar kasalardan hatırladığımız T S M gibi, kablosuz gibi masa başında veya kapıda e, uzaktaki adisyonları çağırarak onların ödemesini almamızı e, sağlayan bir sistem. SambaPOS bunların tümünü destekliyor. Ama bu videonun konusu e, P iki P entegrasyon. Point to point entegrasyonda biz SambaPOS Mobile Client ile yapacağız bu entegrasyonumuzu. SambaPOS Mobile Client'ı Pavo'nun cihazlarına yükledikten sonra, gerekli ayarlarımızı yaptıktan sonra direkt kullana baş, kullanmaya başlayabileceğiz. Dilerseniz burada açık gördüğünüz gibi hem SambaPOS'ta, buradaki diğer mobil client'ımı da açayım. Aynı anda hepsinin entegre çalıştığının örneklerini görelim. Ve işte iki tane açık masamın olduğunu görüyorsunuz. Mobil client'ın diğerinde resimli menümü görüyorsunuz. Ben geleyim ve bir masaya buradan tekrar Pavo'yu kullanarak sipariş alayım. Bunu aldığımda diğer tüm bilgisayarlarımda da aynı anda güncellendiğini gördünüz. Dilerseniz en basiti bu yeni aldığım adisyonun ödemesini alarak bir örnek yapayım. dört yüz on liranın tümünü nakit olarak gönderip evet dediğimde bunu Pavo'ya gönderdi. Pavo bunu işledi. SambaPOS'ta adisyonlarım kapandı ve bizim için bir e-arşiv faturası üretti. Bunun içerisinde gerekli tüm bilgilerin olduğu bir e-arşiv faturası üretti ve işlemini yaptı. Birkaç örnek daha yapalım. Demo cihaz olduğu uyarısı geldi karşıma. Salat alayım, biraz da içecekler alayım. İçeceklerin altında artık ürün fiyatlarını da görebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. sekiz yüz otuz beş liralık bu adisyonumu kapat dedim. Şimdi burada mükemmel bir özellik göstereceğim size. sekiz yüz otuz beş liralık adisyonumun dört yüz lirasını kredi kartıyla tahsil ediyorum. Buna geliyorum, kredi kartımı okutuyorum.
Okundu. Müşteri nüshasını yazdı. Peşinden iş yeri nüshasını da yazdı. Ve dört yüz otuz beş, sekiz yüz otuz beş liralık adisyonumun dört yüz dört yüz lirasını aldı. Kalanını bıraktı. Gördüğünüz gibi buraya da kredi kartı olarak yazdı. Ben kapata bastım ve ondan sonra başka bir masaya işlem yapmaya gittim. Yani ödemenin bir kısmını alıp kalanını daha sonra almak üzere bırakabilirsiniz. Bunu bıraktığınızda da bir önceki faturama, e-arşivime geri döneyim. Ürünlerinizi aldığınız bedelinizle hepsini tekrardan işleyerek size ilk fişinizi verdi. Daha sonra da başka bir adisyonda iş yaptıktan sonra hatta ve hatta bu yarım adisyona, daha önceden yarısı ödenmiş adisyona başka siparişler alıp bunları tekrar kapatıp tüm masaları güncelledikten sonra geri gelip buradan sekiz yüz seksen beş lira var. Bunun beş yüz lirasını nakit, kalan bir kısmını da tekrar kredi kartı alabilirim. Ve bunların arasında e, durabilirim. Bakın şöyle tekrar bir göstereyim. Gördüğünüz gibi ödemeleri burada kredi kartı ve nakit diye ayrı ayrı verdi. Kalan kısmını da tümünü kredi kartıyla alıp evet dedim. Hız, çok hızlı bir şekilde kartımı okudu. İş yeri nüshamı bastı. Müşteri nüshasını da bastı. Peşine iş yeri nüshasını da bastı. Ve yarım bir şekilde yarım yarım o ödemesini aldığım adisyonumu da bu şekilde kapatmış oldum. Parça parça ödemesini parça parça farklı zamanlarda aldığım adisyonun. Bir özellik daha göstereyim size. Mobil Client'ın normal özelliklerinden olduğu gibi. Ah, bir mobil client'ımızı açalım. Müşteri seçiyorum burada. Var olan bir müşteriyi seçeceğim. Ee, V ile arasam. Evet. Valeo A Ş'yi seçtim. Bu V K N'si olan bir müşteri. V K N tanımı yapılmış bir müşteri. V K N'si olduğu için müşteri seç diyorum. SambaPOS'un içerisinde de müşterimi seçti. Bu müşteriye ödeme aldığım zaman bu müşteri için e-arşiv değil, bu müşteri de bir e-fatura mükellefi olduğu için bu müşteriye aynı burada gördüğünüz gibi bir e-fatura düzenledi. Yani masa başında müşterinizin istediği şekilde kendi bilgilerini, müşterinin bizim bilgilerini girerek e-arşiv veya e-faturada düzenleyebilirsiniz. Dilerseniz mobil client'ı kullanarak müşteri seç ekranında yeni müşteri deyip burada müşterinizi o anda da tanımlayabilirsiniz. SambaPOS A Ş yazıp aşağıya gelip vergi numarasını, V K N'sini yazıp yedi yüz kırk iki sıfır kırk altı on yedi V K N'sini yazıp T C K N'ye gerek yok. İhtiyaç halinde G S M'inizi yazıp kaydet deyip bunu seçtiğinizde bu müşteriyi seçer ve bu müşterinin e, e-fatura mükellefi olup olmadığına göre otomatik bir şekilde e, ona belgeyi kendisi düzenler ve bunu da tüm Samba Pos'lara aynı anda söyler. Aynı şekilde burada kullandığımız tüm faturaları, tüm burada ürettiğimiz e-arşivleri ve burada ürettiğimiz e, e-faturaları da bir ön safhasında e-adisyonlarını da üreterek tümünü entegre bir şekilde ürettiğiniz e-adisyondan oradan da geçip e-faturaya hepsini bir şekilde entegre bir şekilde üretip e, tüm cihazlarla kullanabilirsiniz. Son bir hatırlatma yapayım. İş yerinizde Pavo cihazlarla birlikte, yani Vergi Usul Kanunu beş yüz yediye tabi cihazlarla birlikte e, bizim diğer desteklediğimiz tüm Ö K C'leri aynı anda da kullanabilirsiniz. Farklı marka Ö K C'leri, farklı marka farklı marka vergi usul kanunu beş yüz yedi cihazlarıyla da aynı anda Samba Pos'la birlikte kullanabilirsiniz. Bu ve diğer konulardaki tüm sorularınız için lütfen bize sambapos nokta com'daki iletişim adreslerimizden ulaşın. Başka videolarda görüşmek üzere. İyi günler.